Ben Erkan Börekçi, Karabük'te gazetecilik yapıyorum. UYGAD Uluslararası İnternet Gazetecileri ve Gazeteciler Derneği'nde Genel Başkan Vekili, Yardımcısı ve Teşkilatlanma Başkanıyım. Yaklaşık 15 yıldır yapılan bir uygulamam var benim, campusdeyiz.com. Sadece üniversite öğrencileri ve üniversiteyi toplum hayatına katma üzerine kurulu bir ilk ve tek üzerinde sosyal yazılım bulunan gazetenin de sahibiyim aynı zamanda. Belli zamanlarda öğrencilerle ilgili Instagram hesabımız üzerinden çekilişler yapıyoruz ve öğrencilerimize katkılar sağlıyoruz. Amaç üniversite olmazsa öğrenci olmaz değil, öğrenci olmazsa üniversite olmaz mantığı üzerinden yürüyoruz. Öğrencilerimiz bulundukları yerlerde şehirlere ekonomiyi düzelten para aracı olarak değil, paranın harcadıkları için o bölgeye katkı sağlayan insan toplulukları bunlar. Yani 20 öğrenci ve öğrencilerle birlikte bir de öğrenci velisi katıldı. Bolu'dan gelmiş. Çok önemli ve kıymetli buldu. Bolu'da Tanju Bey'e de bunu ben söyleyeceğim dedi. Safranbolu Belediye Başkanımız Elif Köse'nin eşliğinde yapıldı. Çok sağ olsun, sağ olsun. Kendisine teşekkür ederiz. O imkanı sundu. Gezi otobüsüyle beraber şehir gezisini yaptık. Öğrencilerimiz, gençlerimiz gayet mutlu. Yılbaşı Panayırı da son duruş noktamız. Yılbaşı Panayırı'nda da öğrencilerimiz müzik yaptılar. Yılbaşı Panayırı'nda bu yıl ikincisi çok güzel bir şey olmuş, hizmet. Gayet güzel. Bu bölgede bakıyoruz biz. Esnaflar mutlu, insanlar mutlu. Bir değişiklik. Bu değişik vizyonu kentimize kazandırdığı için Safranbolu Belediye Başkanımız Mimar Elif Köse'ye de gerçekten ve içten teşekkür ediyoruz.
Ben Harun Solak, Kayserliyim. Burada üniversite okuyorum. Ulaştırma hizmetleri okuyorum. Safranbolu'da olmak çok güzel bir duygu. Gerçekten tarihi evleriyle mükemmel bir aurası var. Çok güzeldi gerçekten. Bu kadar beklemiyordum yani. Safranbolu'ya teşekkür ediyoruz. Safranbolu Belediye Başkanı'na özellikle. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Campusdeyiz.com'la bugün Safranbolu gezi yaptık. Elif Köse Başkanımız sağ olsun, tarihi çarşıyı gezdik. Olcay Bey sağ olsun gezdirdi bizi. Bayağı eğlendik. Arkadaşlar için çok güzel etkinlikler oldu. Çevredeki insanlar beğendi. Bayağı videolarımız falan alındı. Sayede popüler olduk.
Ben İrem, psikoloji sınıfı birinci sınıf öğrencisiyim. Safranbolu Belediye Başkanı'yla güzel vakit geçirdik. Sohbet çok mükemmeldi. Safranbolu'nun tarih dokusunu gezdik. Çok keyifliydi bu da. Çoğu şeyi öğrendik.
Evet, ben Azra. Azra Cansu Arslan.
Evet.
Fethi Toker'de okuyorum. <laughs> Resim öğrencisiyim. Bugün bir etkinliğimiz oldu. Çok güzel geçti. Bu kadar güzel geçeceğini beklemiyordum açıkçası.
Yaktın beni, yaktın beni, derdine bıraktın beni. Derdin oldum gonca.